Ben böyle bir kısmını izlemiştim ama Eightworks mü? Crew da yaptı. Aha.
Git yat yere. Herkes yere yatsın. Başınızı kaldırmayın. Beço, Beço yatın yere.
Sesleri de kullanmış. Mia.
Burada olan herkesin meselesi. Benimle çalışan herkesin meselesi. Bu saatten sonra ben size şunları söylüyorum. Gördüğünüzde Rus dediğimiz adamların kellesini almak burada olan adamların kellesini almak burada olan herkesin sorumluluğu. İsterseniz günde benim önüme 20 tane ceset getirin. Ortada bir kaos durumu var. Ortada bir savaş durumu.
PDGG. Bugünü en azından bir günlük bile olsa barış ilan ederek takılın derim. Dağılalım, şehrin içinde gezelim. Yani şehirde bir kaos yaşatalım. Polisler de doğrudan çatışan adamlara çökmesin.
Biz grup grup ayrılalım. Aramızdan herhangi bir grup bu kişileri gördüğü yerde telsizden haber etsin. Boşa ateş ederek polislerin dikkatini dağıtsın. Doğru muyum?
Aynen öyle. Halk duysun, paniklesin, ihbar etsinler. Operasyon Vodka. Aa, daha devam ediyormuş lan. Az siktir. Doğan'ın sahnesi. Ben niye birini korurken ölemiyorum? Ben hayatta kalıyorum ama insanlar ölemedin gitti be Saru.
Aga be.
Ben yaşadıkça sen öleceksen ben seni niye seveyim? Ben seni niye koruyayım? Kimden koruyayım? Benim önce hepinizi kendimden korumam lazım.
Öf, lafa bak be kral.
Doğa! Ulan yanıyor doğa, yanıyor. Orospu çocukları! Şimdi bana sen söyle. Ben bir Allah'la konuşuyorum. Bana da bazen cevap veriyor, bazen vermiyor. Neden ben yaşadıkça birileri ölüyor? Dedin ya moralin niye bozuk diye, işte bu yüzden. Kime elimi uzatsam ölüyor diye bu yüzden diyorum. O yüzden uzak duruyorum. Ama olmuyor. Şerefsiz. Bu doğa için, lan bu Miko için, lan bu dayı Kuntekin için.
Oy sahneye bak.
Saru. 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 Saru in aşağı hadi. Vakit geldi.
Vay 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 vay.
O kadar mutlu oluyorum ki bunları izlediğimde. Yani siktir boktan bir oyun oynuyorsun. RP yapıyorsun. Sonra birileri geliyor bunu sinematikleştiriyor. Dizi gibi böyle. Çok komik yani. Böyle şeyi komik. Hissiyatı çok komik geliyor. Yani komiklikten kastımı anladınız mı ne demek istediğimi? Hani böyle hoşuma gidiyor, gülmek istiyorum. Açacağım, onu da açacağım. Hani bu standart RP olayından çıktı böyle. Çok farklı bir boyuta erişti. O yüzden mutlu oluyorum yani. Bu ekip birbirine düşman mı oğlum? Bunlar niye ayrı çalışıyor ya? Ya iki ayrı grup olması güzel bu arada yani hani. Ha, düşman olmadan rekabet iyidir yani. Hani rekabet güzel sonuçlar doğurur. Bu ne yapmışlar? Sezon 2 diye çekmişler. Reborn.
Belki de beni seven bir insanlar vardır. Şu ana kadar hiçbir zaman beni seven insana rastlamadım.
Sıçtırtma çarkını, canımı sıkma.
Atlamasın diye. Onlar tutuyor diye bu yolun ortasından doğru böyle bir koşturdu böyle bir tane.
Bu konuları bir kenarıya bırak.
Ecelim geldi de gitti be oğlum.
Kaldır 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 kaldır. Hareket etme lan. Geç lan otur sen de şöyle. Çekil.
Çok iyi.
Onlar da kanala kaçıyorlar. Şimdi
Tüm birimlerin dikkatine. Chess konuşuyor. Süreniz doldu ama ben herhangi bir özür görmüyorum.
Sen bana onu 700 alalım oğlum direkt şugular amına koyayım o zaman.
Evet, direkt.
Taksi taksi gidersin.
Abi bir dakika, bir dakika. Ben kaçırdım. Polisle konuşuyordum.
Lan alırım oğlum <laughs> şuguları amına koyayım.
Oye muñeca, ya mueve la cadera sobre el ritmo y las trompetas. To the beat kick hard como escopeta. Vatos on the prowl with a hoochie looking fresca. All you delincuentes, vengan para enfrente. Hazte para atrás si tú eres muy decente. 'Cause I'm chueco, ven, contact the hierba. Lo que será, será cuando yo vuelva.
A little something get your eyes burn, head turn, pupils tight, back stiff, and your neck hurt. And then you exert, check the vibe, who got more freaky than I? I survive, dodging who I, trying to shoot I. So I mueve, I smooth, creep and crawl. Check out another batch, let it thaw, it lay sure. Won't take fall, this here is when the take off. Trick, take a flick of the click here to face y'all.
Vagos.
Avengers müziği evet. Özledim. Neydi o? Bir tane parça yapmıştı. Rooster mı yapmıştı onu ya? Neydi onun adı? Saruhan'a ne oldu? Bilici değil ya. Saçma düzen. Hayır ya, bu tam bunu biliyorum. Genco'nun vardı. Bu şeyli.
Önümde dağlar sıra sıra, yönümde saçma insanlarla başıdık durdum yıllarca, bu da benim için arınma.
Aynen bu değil. Dediğim buydu. Valarci mi?
Günler geçti kara kara, aradım buldum yana yana mutluluğun her zerresi kapama girdi sonunda sıraya. Durun durun anlatacak çok şey var. Susun da dinleyin hiç soru sormadan. Sanmıştım ki düzelir her şey kurtulunca Ruslardan, ama olmadı, çok düşman var önümde arkamda, çok zor sağ salim çıkmam ama siz yine de gülün arkamdan.
Ruslar.
Bu boş saçma düzen benim üzerime gelen,
Bu arabaların hiçbiri kalmayacak, lanet olsun.
hayat her sefer üzer bilirim ama yine geçer. Bu boş saçma düzen benim üzerime gelen, hayat her sefer üzer bilirim Ama yine geçer. Bir zamanlar kasaptım ben, halim vaktim yerindeydi. Aman oldu bilemem, hayatım namluya değdi. Tek istediğim huzur ama biraz vakitsizdi. Hiçbir zaman bulamadım zaten, unuttum derdimden. Gün geçtikçe kaçıyorum kendimden, duramıyorum yerimde.
Bilmiyorum çok var, kafam karıştı ya.
Sevdiklerim ölürken gün gelecek gideceğim yanlarına. Bir çatışma esnasında ya da bir bombayla. Kalmadı ölümden korkumda, kaybedeceğim hiçbir şey kalmamışken durdum baktım yalnız Mia'ya. Ben gidersem kalacak bir başına, hakkım yok onu yalnız bırakmaya.
Dur bu değil o zaman, bekle. Hepsine bakacağım. Sulh mu demiştiniz ona? Abi yok öyle şeyler, yazdığınız şeyler yok. Ben mi göremiyorum amına koyayım? Götünden mi atıyor? Bir de neydi? Bir şey G diyordunuz. Valar G. Valar G. Vakar değil lan, Valar G. Ben böyle bir şey dinlemedim lan. Dinledim mi yoksa?
Biz bu yollarda kanadık, önümüz puslu ve bulanık.
Ha, bu da değil dediğim.
Miko Altan'la da taradık, düşmanın defteri kabarık. Artık ya biz ya onlar, Los Santos bizim, geri bas yaylan. Sarı baba taramalı hedefleri, Mia düşman için dik kefenleri.
Bunu dinledik, bunu dinledik.
Hey baby, kaçacak delik ara geliyorlar. Herkes seferber, herkes yeminli. İntikam almak için sinirli. Bizim asım gibi değil kimse kibirli. Dayı öldü bu yolda, dedik operasyon vodka. Ardından göz göre göre yandı doğa. Sarı artık kızgın boğa. Alparslan destek ha. Bile bile hedefe, bile bile ölüme, bile bile sona ve de bile bile kefene. Sığarız biz, siz düşünün, size edeceğiz sürgün, alacağız buraları
Server'ı çukura çevirmişler ya.
bir gün. Mümkün olur elimize kuvvet, size para bize dost servet. Hayret titredi düşman, yaptığı baskına pişman.
Geldi geldi, onu da yolladılar.
Sonun oldu bu haddini aşman. Kasap Saru, Altan Miko, Alparslan, Can Çaçı, Coşkun, Azerdeler. Sokak bizim, cadde bizim, şehir bizim, destekliyor bütün kesim. Rambo'ya tıkışın gidiyoruz intikam almaya, düşmanı yerinde kazımaya. Brrrr. Son mermi ve son nefese kadar.
Brrrr, hatırladım bunu. Bir de bu var. Ha, bu Genco Santos. Bu doğru. Saruhanka ile ilgisi yoktu bu. Bu geneldi. Bu da bayağı iyi. Bak. Sözleri yazmış mıydı bu?
Teğmenin belinde silah, benim elimde teyip. Gence bugün rap yapıyor mikrofonu itip. Santos'un ücra yerleri fazlasıyla garip. Kendini mafya sanan var tonlarca amip.
Sizin tayfasıyla Sasaru tek bomba timi. Rap yaptığınız stüdyoda tek kral da benim. Anlamayacağım bu şehri akacak gözün feri. Bu şehirde herkes erkek, çukur ipnelerin yeri. Kapat gözlerini izleyelim gece Santos'u. Ares'te 5 fişek sonra harbiden de kopmuşuz. Miko barutla fitil sorma sakın soru. Melodiden araba canı abiden koru. Gider yapar kardeşlere Mercedes'in içinde. Tanır altanı sorsan kirli olan cadde. Çaçarovsa psycho pistolü belinde. Arkasından sallayıp Ezra'yı dinle evinde. Sorgulama yoksa gelir mermideler beyni. Sarularla ataktayız, mevzu ister keyfim. Şehirde yeni sen erken başlar artık dersin.
Bitiririz oyunu, bitiririz, rahat olun.
Siz oğlum müptela benim azer çalar teybim. Anlatmaya devam moruk, konuştukça keyiflen. Çıktık bu yola ritim denilen bir heriflen. Gerçekleri sanat yazar tıpkı dönen değirmen. Tutuklansam dahi korkup karşınızda eğilmem. Sizde yürek yok oğlum, serpında saçı. Poyraz'a dertleş bir 70'lik açıp. Bizim gözde eksik bir miyanın taçı. Kralına göğüs tutacağız engelleri aşıp. Hayal kurma bekliyorsan şehirde bir şato. Benim keyfim yerimde lan darbukada baho. Zamanında yoltam oldu pembe saçlı Neco.
Amına koydum.
Dağıtacağız ipneleri hayatları Lego. Benzer mi atışmaya beklersin bayan. Milo zengin olacağız hadi biraz daha dayan. Ölü bulundu zeminde punchlarımı sayan. Gelmez daha şehrine Hera gibi kayan. Kaybolursan bulur seni coşkunun da sesi. Fırtınada kral olacağız derman gibi esip. Kıyameti yapın çeste elektriği kesip. Lambaları yakacağız kralları deşip. Tribünde meşale koş sefanın peşinden. Kaybedilen onca dosta eşlik eder kabirden. Entehne sokanda bile ışıltısı safirden. Bırak mikrofonu siktir ol git lan şu kabinden. Toprak aldı mahiri kabiri kurşun gibi kaya. En katili mikrofonda etrafı al bu kaya. Boş öter civarda bu şehirde hiç yaşamayın. Geleceğiz çatışarak biz de bir aşamaya.
Bayağı yapmış.
Coşkun dayı yakmadı mı kendini bir kodeste? Sen ayranla sallan, bense cazip beretimle geleceğim en yakında mevzuna sağlam bir kürekle. Hızlı söylesem ne ala, ayıkacağım mı kekle? Git freestyle öğren sonra gel çocukları kekle. Bizde ana sonlar içilir nedense hep sekle. Ritme uygun olacaksın diye atotonla terle. Peşkeş çeksek olurduk şehrin tek üstadı. Yalanlarına.
Güzel yapıyor ya. Kaya gibi. Saruhan mıydı? Ne yazsak çıkar o? Bu oğlum işte o. Onun adı var mı direkt? Silmiş mi? E niye silmiş ki? Gayet dinlerdik. Allah Allah. Neyse.